Antalya Büyükşehir Belediyesi E-Kitap koleksiyonu kutuphaneler antalya nokta bel nokta tr adresinden vatandaşların hizmetine sunuldu. Türkiye'nin en seçkin yayınevleri parmaklarımızın ucunda sloganıyla kullanıma açılan E-Kitap koleksiyonu, kitapseverlere ev rahatlığında okuma ayrıcalığı sunulacak.
Bu- Seviyor musunuz burayı? Memnun musunuz?
Antalya Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı pandemi koşullarında kütüphane hizmetlerinin sürdürülmesine yönelik çalışmalar kapsamında elektronik kütüphanecilik hizmetini vatandaşların kullanımına açtı. Türkiye'nin en seçkin yayınevleri parmaklarınızın ucunda sloganıyla kullanıma açılan E-Kitap koleksiyonu, okurlara ev rahatlığında kitap okuma ayrıcalığı sunuyor.
Akşam olmuş, herkes uyumuş. Siz de kapatın bakayım gözlerinizi. Kapatın. Ya. Aa, horozu gördünüz mü?
Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı yetkilileri vatandaşların kütüphaneler nokta antalya nokta bel nokta tr adresinden üyelik yaparak kütüphaneye gitmeden kütüphanelerdeki kitaplardan faydalanabileceğini belirtti.
Şimdi oradan içine geç.